Herkese merhabalar, ben Ahmet Işık. Bugün neredeyiz? Didim Efeler Villalar bölgesindeyiz. Sizlere iki tane daha yeni bitmiş triplex villa tanıtacağız arkadaşlar. Villalarımız hem ön cephe hem de arka cephede iki tane mevcut. Fiyatlarımız ön cephe 9 milyon 750 bin lira. Arka taraftaki ise 9 milyon 500 bin liradan pazarlığımız mevcut. Şu anda inşaat daha yeni bittiği için ön tarafı sizlere takdim edemiyorum. Arka tarafı sizlere göstereceğiz. İkisinin de metrekareleri aynı zaten. Buranın sadece bahçe alanı olarak birazcık diğerinden daha büyük arkadaşlar. Evet, ne dedik? 3+1 güzel bir salon alanımız. Düşüyordum. Alt katında güzel bir salon, açık Amerikan mutfak. Bir tane de genel WC'miz mevcut arkadaşlar. Orta katta ise iki tane oda, bir tane ortak kullanım WC banyomuz. Üst katında ise hem terasımız hem güzel bir odamız, bir tane de ortak kullanım WC banyomuz mevcut arkadaşlar. Evet, şu anda bulunduğumuz yer bizim bahçe alanımız. Şu hemen köşeyi göster istersen. Burada güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Küçük de olsa güzel gözüküyor burada. Burası ise bizim veranda alanımız arkadaşlar. Burası da gayet kullanışlı. Bahçe alanı olarak burası diğerinden, ön taraftakinden daha kullanışlı, daha büyük arkadaşlar. Gelelim şimdi evin içine bir girelim. Ana girişimiz, girdiğiniz zaman şöyle gel biraz daha, kapıyı da çek. Burada mutfakla birleşik bir tane vestiyer alanımız. Gördüğünüz gibi burası bizim mutfak alanımız arkadaşlar. Işıkları açamadım bu arada. Herhalde bir bağlantı sorunu olacak olsa o yüzden açamadım. Sıkıntı değil. Şöyle de şu anda aydınlık zaten görebiliyorsunuz. Buzdolabı yerimiz, mikrodalga, fırın, set üstü ocak. Burada da davlumbazın geleceği yer arkadaşlar. Şurada da güzel bir pencere, sürgülü penceremiz mevcut. Ta aydınlık kalması için. Burası da bizim salon alanımız arkadaşlar. Burası da gerçekten güzel, geniş bir salon alanımız mevcut. Verandaya çıkmak için ya da bahçeye çıkmak için burada sürgülü bir kapımız gayet, yani bir tane sürgülü kapı olsa bile aydınlık burası arkadaşlar. O kadar karanlık kalmıyor burası. Ne dedik? Alt katta bir tane de genel kullanım WC'miz mevcut. Gösterelim sizlere.
Gömme rezervuarımız burada da Hilton lavabomuz. Burada da arkadaşlar çamaşır makinesi yerimiz burası. Yarın öbür gün burayı çamaşır makinesi yeri olarak da kullanabilirsiniz. Evet. Merdivenlerimiz ikinci katta çıkarken merdivenlerimiz gayet geniş, bir de dik değil arkadaşlar. O da ekstra bir avantaj. Fiyat ne dedik burası için? 9 milyon 9 milyon 500 bin. Burası arka cephe. Evet, banyodan başlayalım istersen. Burada duşakabin yok ya da yer duşakabinimiz yok arkadaşlar. O sizlere kalmış. Hani siz tercih ederseniz yaptırabilirsiniz. Burada yine aynı şekilde gömme rezervuarımız, Hilton lavabomuz, havluluk içinde güzel bir dolabımız burada mevcut arkadaşlar. Şöyle, evet, hepsi çekmeceymiş. Ne dedik? Bu orta katta iki tane odamız mevcut. Odalar geniş arkadaşlar. O kadar küçük değil. Yaklaşık olarak 12 metre karelik bir oda. Gayet geniş duruyor. Bu arada bütün camlarımızla otomatik panjurumuz mevcut arkadaşlar. Onu da belirtelim. Buradan balkona çıkabileceğim bir küçük bir kapı. Burası da yani rahatça iki kişinin, üç kişinin sığabileceği bir balkon alanımız burada da mevcut arkadaşlar. Bu arada odalarda laminat tercih edilmiş. Koridorlarda, ondan sonra salonda 60'a 120 seramik tercih edilmiş. Bir diğer odamız burası. Burası da yaklaşık olarak 16 metrekarelik, belki daha fazla. Gerçekten geniş, kullanışlı. Şuraya yaklaşık 3 kapılı bir gardırobumuzun geleceği alan burası. Yatak başlığımızın geleceği alan da burası zaten belirtilmiş. İki tane burada aplikimiz, aydınlatmamız mevcut burada. Bu tarafta ise sürgülü bir kapımız. Az önce gösterdiğim balkona çıkmak için de bir tane tek kapılı kapı mevcut burada arkadaşlar. Şimdi teras katına çıkalım. Burada antrasit güzel bir korkuluk tercih edilmiş. Bir de merdivenler gerçekten rahat kullanışlı arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradan ortak kullanım bir tane WC banyomuz. Gördüğünüz gibi duş alanımız, burada da gömme rezervuarımız, burada da Hilton lavabomuz arkadaşlar. Şöyle gel istersen.
Burada 3 tane odamız mevcut. Üçü de gerçekten çok kullanışlı arkadaşlar. Hani öyle küçük diğer odalara nazaran, diğer villalara nazaran gerçekten kullanışlı. Zaten gördüğünüz gibi yatak başlığımızı gelecek alan burası. Burası da 3-4 kapılık bir gardırop alanı mevcut. Bu tarafta aşağıdaki gibi sürgülü kapımız aydınlık kalması için, bir de buradan da terasa çıkabileceğimiz sürgülü kapı mevcut. Hem koridordan hem de buradan teras alanına çıkabilirsiniz. Şu an size gösterdiğim 9 milyon 500 bin liralık olan arkadaşlar. Ön tarafımız şu anda dediğim gibi inşaat daha yeni bittiği için, temiz olmadığı için burayı gösterdik sizlere. Yani ön taraf 9 milyon 750 bin lira. Burası 9 milyon 500 bin lira. Sizlere Didim Efeler Villalar bölgesinde iki tane triplex villa tanıttık arkadaşlar. Bizi beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkür.